Biraz sol. Şimdi hemen sağ. Çapraz ileriye. Evet, çaprazca ileri. Evet, toplayın. Sağ toplayın şimdi. Sağ topla. Evet. Yavaşla. Girdiğimiz yer maşallah ben hani daha bundan kötü nereye girilebilir derseniz mümkün değil. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Zaten dar yerler, bir de yol çalışması var. Devam edin. Freni bıraksın gitsin, biraz daha aksın. Orada sıkışmayalım, bak o gri araba sıkıştı. Siz şimdiden sağ alın. Alın iyice sağ alın, alın, alın. Evet. Düzleyin. Bekleyin. Bekle. Bekle bir dakika. O dönmeye çalışacak. Evet. Geri manevra yapacak şimdi. Mecbur.